Güneş gözümü alıyor, şunu takayım. Elimde gördüğünüz gibi altın bir yüzük var. Bu yüzüğü kullanacağım. Zarfın içerisine altın yüzük koyacağım. Herkese merhaba dostlar. Sır kanalına hoş geldiniz. Ben Kenan Altay. Burası sırların ve gizemlerin biriktiği bir havuz olmaya devam ediyor. İletişim adresimi videonun sonunda bulabilirsiniz. Mail atarak mailde daha kolay yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu deneyin bir sonuç videosunu yapacağım. Deneye katılmak isteyen birçok arkadaşımız vardı fakat diğer videonun, bir önceki videonun arasına koymuştuk deneyi. Onu çoğu kimse göremedi muhtemelen. O yüzden başlı başına bir deney videosu yapalım. İlk yaptığımız deneyi görüp de katılan arkadaşlar için bir bakalım hangisindeymiş aradığımız nesne. <laughs> Ben zaten bildiğim için şöyle bakalım. Deneye katılanları ekranınıza getireyim. Kimler ne söylemiş baksınlar. Bu arada sanırsam katılan herkes bir şekilde sarkaç kullandı. Bir arkadaşımız yüzük kullandığını söylemişti. Normalde bunu eşinizle partnerinizle yaptığınız zaman bu nesne saklama deneylerinde yüzde doksan başarı alırsınız. Birçok defa yapın bunu. Sürekli sürekli test edin ve zihninizi boşaltarak, hani bulamadığınız zamanlarda odaklanmaya çalışarak bunu yapmaya çalışın. Karşınızdaki kişinin, yani arkanız dönükken ne, seçilen bir nesneyi bile bulabilirsiniz. E, zarf içerisinde veya herhangi bir kabın altında, herhangi bir şeyin altında saklanan nesneyi de aynı yöntemle bulabilirsiniz. Ancak bunun için işte sürekli denemeler yapmanız gerekiyor. Dediğim gibi sarkaç kullanımı ile ilgili işte elinizi falan temizlersiniz, niyet edersiniz. Bu niyet etmeyle ilgili farklı metotlar var. Siz dilediğiniz herhangi birisini yapın. Biraz odaklanın. Ondan sonra başlayın. Normalde yapılması gerekenlere uyarak yapın. Sürekli de metot değiştirin. Mesela on sefer yaptınız, iki defa bulduysanız o metotta bir yanlışlık olabilir. Size göre uygun olmayabilir. Metodunuzu değiştirin. Mesela tutuş şeklinizi değiştirin. Sarkaç boy ayarını değiştirerek deneyin. Ve çoklarca kez deney yapmanız gerekiyor. Mesela daha kısa tutarsınız. O sizi götürür direkt üzerine ve dönmeye başlar gibi. Yani daha önceki anlattığım sarkaçla ilgili radyestezi videolarını izleyin. Kendiniz için kendinize uygun metodu belirleyene kadar yüzlerce belki deneme yapmanız gerekecek. Şimdi şöyle yapalım. Smiley istemiştik. Bunu bilen bir kişi oldu. O da Hakan abi, Almanya'dan. Hakan abi tensör kullanıyor. Tensör de bu arada benim de tavsiye edebileceğim bir şey. Fakat benim iyi bilmediğim bir alan. Bu konuda bilgi alarak internette videoları da var. Çeşitli kaynaklar edinerek de kendinizi o alanda geliştirebilirsiniz. Hemen deneye geçelim. Bu videoyu fazla uzatmayalım.
Evet, biz sizden smile istemiştik. Smile dördüncü zarfın içindeydi. Şöyle bir sırrımız çıktı. Diğerlerine de göstereyim. Bunları boş olarak değerlendiriyoruz. Kimse herhangi bir şey yazmadı. Burada kalbimiz çıktı üç numarada. iki numarada tişörtümüz çıktı. bir numarada da tabii ki yıldızımız çıktı. Şimdi deneyi çok ufak bir değişiklik yapacağım. Bu maddeleri bulmak biraz daha zordur. Zaten zarfın içerisinde siz kağıt bir şeyin içerisinde kağıt arıyorsunuz. Işınımlar aynı olacak. Bunu yapabilmek için çok usta radyestezist, hidroskop gibi bir şey olmak gerekir. Ya da Hakan abinin kullandığı gibi tensör yöntemiyle bulmak gerekebilir. Bilen sadece Hakan abiydi. Hakan abiyi te- tebrik ediyorum. Deneye katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Çok katılım olmadı. Dediğim gibi deneyi belki görmemiş olabilirler. Çünkü çakralar videosunun arasında yaptık. Şimdi burada metot içerisine koyacağımız şeyi değiştireceğiz. Smile yerine, yani bu, bu kağıtlar yerine bir materyal koyalım dedim. Bunun içinde altın yüzük kullanacağım. Fakat altın yüzük kullandığım zaman bu sefer kabın kendisi belir, belirginleşebilir. Koyduktan sonra fotoğraflarını alırken üzerlerini kapatacağım başka bir kağıt yardımıyla. Deney bu şekilde arkadaşlar. Zarfın içerisine ben şimdi bir obje koyacağım. Sizden bu zarfı hangisi olduğunu bulmaya çalışmanızı isteyeceğim. Elimde gördüğünüz gibi altın bir yüzük var. Bu yüzüğü kullanacağım. Zarfın içerisine altın yüzük koyacağım. Böylelikle siz de uzaktan radyestezi ile saklanan nesneyi hangi zarfın içinde olduğunu bulmaya çalışacaksınız. Ekranınızdan tutarak yapabilirsiniz veya onu imgeleyerek, zihninizde imgeleyerek hangisinde olduğunu bulmaya çalışırsınız. Bunun için sarkacı da kullanabilirsiniz. Farklı yöntemlerde tabii kullanılabilir. Daha önce de bahsettiğim gibi belki de atarsanız tutar. Deneye katılım çok olursa hızlı bir şekilde pazar gününe bunu yetiştirmeyi düşünüyorum. Hani on kişi falan geçerse hemen tekrar deney sonucunu yaparız. Sonrasında kristallerle şifa uygulamalarına geçeceğiz. Hangi hastalığa hangi kristal kullanılıyor buna bakacağız. Bununla ilgili bir giriş videosu hazırlıyorum. Videolarım hep kısa kısa olacak. Hastalık ve kullanılan taşları liste halinde paylaşacağım. Evet, şimdi sizi zarflarla baş başa bırakacağım. Her zarfı tek tek göreceksiniz. Zarfın üzerine şöyle bir kağıt koyarak e, kapatmayı düşünüyorum ki sadece zarfın rakamı gözüksün. Zarflarımı karıştırayım ve herhangi bir tanesinin içerisine koyayım. Sonra numaraları size tek tek ekranda göstereceğim zarfları. Yine şunları da koyalım. Kalbi, tişörtü ve yıldızı kullanalım bu sefer. Belki bunları da bulabilecek olan aranızdan birileri çıkabilir. Deneye katılacak olan herkese şimdiden başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.